Evet, merhaba. Şu an saat 12.
Evet.
Yani tam olarak 24 Kasım, yani benim Öğretmenler Günüm.
24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Ve çok güzel
Projede.
bir proje üzerinde çalışıyoruz şu an. Tabii şunu şöyle getireceğim, kusura bakmayın. Ve heyecanlıyız çünkü daha önce de böyle şeylerle uğraşıyorduk fakat hep adımız gizli olarak çalıştık. <laughs> Yani açıkçası zaten burada beni destekleyen arkadaşlarım vardır. Öncelikle Zerrin Temiz'e selam olsun. Ve şöyle söyleyeyim, çok çok seviyoruz yazmayı. Bence hatta daha güzel böyle eski Türkçeyle yazılar yazan bir <laughs> arkadaş. Ama şöyle düşündük. Artık biz de bence bir şeyler yapalım. Çünkü görüyorsunuz işte şarkı adı altında saçma sapan şeyler yapan ve birden patlayan. O yüzden biz de böyle bir şey düşündük. Yapacağız. Nerelere atarız artık? O sizin desteğinize bağlı bu arada. Sadece bizim yapmamızla olmuyor.
Aynen öyle.
Like'lar, yorumlar, paylaşacağınız yerler. Hani böyle saçma sapan kişilere edit yapıyorsunuz ya mesela. Buradan bile mesela bir edit yapabilirsiniz bence. Şu an olduğumuz halle gece nasılsak öyle çıktık.
Aynen şu an.
Yüzümüzde bir şey yok.
Anlık bir kararla.
Evet. Ve size birazcık bahsetmek istiyorum. Bu da kanıtlı olan bir videodur. Bizim yazdığımız sözler ve bu sözler üzerinde çalışıp güzel bir single çıkarmayı düşünüyoruz. Evet.
Evet, şarkı alanına da <laughs> el atıyoruz.
<laughs> Evet. O yüzden bu zaten bana özel bir defterdir. Yazdık şöyle. Gözüküyor mu?
Evet.
Wow, wow, wow.
Ama belli oluyor.
Şimdi biz öncelikle tabii dedik ki şöyle bir başlayalım dedik. Mesela şöyle başladık. İşte dedik ki
Şey aslında
evet.
gitar sesini de mi açsak mı acaba?
Arkadaşlar bu konuda çok kararsızız. Çünkü çok çalınma falan oluyor ve çok korkunç bir olay. Yani birisi gelip bizim müziğimizi falan çalabilir. Bir arkadaş besteledi gitarıyla. Neyse dinletelim biz. Bir şey olursa hukuki yollara başvururuz. Sıkıntı yok. Açalım onu biz. Ondan sonra da bu güzelim bestemize beraber bakalım bence. <sighs> Çok heyecanlıyım. <laughs>
Biraz bekleteceğim sizi.
Çok güzel olacağından eminiz yani. Emin olduğumuz bir konu. Öyle söyleyeyim.
Şimdi onu nasıl bulacağız? <laughs> Ha gerçi sana atmıştım.
Evet. Şöyle bir beste yapmıştı. Arkadaşın ismi soy ismi.
Gülcan.
Gülcan soy ismi.
Ateş.
Ateş. Gülcan Ateş arkadaşımız besteledi.
Buradan da ona sevgiler. Keşke burada olsaydı daha güzel şeyler çıkardı.
Burada olsaydı o şekilde çalışacaktık. Evet.
Tamam, bir durdur. Böyle ve biz böyle dedik ki hadi durmayalım yani bugün yazalım. Şöyle bir şey yazdık. İlk önce tabii bunu düz olarak okuyamıyorum çünkü çok böyle söylemek istiyorum.
Aynen.
Şöyle başladık aslında. Gecelerden sonbahar, loşta bir fincan kahve. Sanırsın kalemim pembe, dünyam sade. Böyle okumayacağım. Böyle okumayacağım. Böyle dedik. Gecelerden sonbahar değil mi?
Evet, gecelerden bir sonra.
Öyle başladık.
İlk önce bu şekilde yazmaya başladık.
Evet.
Sonra ilerleyen dakikalarda tekrardan bir değişiklik oldu.
Değiştirdik. Sonra dedik ki loşta bir fincan kahve, sanırsın kalemim pembe dedik. Ondan sonra dedik ki acaba şuraya şunu mu eklesek? Gecelerden sonbahar, bir hayal düştü peşime falan filan. Oraları okumayacağım. Sonra da dedik ki işte şuraya kadar bu şekilde okuyalım. İşte dünyam sade, ruhum siyah ve ondan sonra orada gitar girsin veya başka bir şekilde besteleyelim. Benim en beğendiğim, favorim olan kısım burayı şey yapmayı düşünüyoruz. Tam böyle patlama yeri. Önümde kırık sahte, yanımda sessiz lehçe gibi duran sen. Orada da keseceğiz ya da bu gibi duran senin yerine başka bir şekilde bir şey ekleyeceğiz. Yan tarafta o kadar güzel şeyler çıktı ki oraları da okuyamıyorum şu an. Burayı da çok duygulandığım için bir an aklımdan çıktı. Kaçacak gibisin ama dur söyleyeceklerim bende kısmını ekledikten sonra artık nickname Rüzgar <laughs> dedi ki bir hayal düştü peşime, nereye gideceğimi bilmeden döndüm durdum virane.
<laughs>
Burayı ya ekleyeceğiz ya da başka bir yere koyacağız tam olarak.
Sonra dedik koştum koştum yoruldum.
Sonra dedi ki koştum koştum yoruldum zaten bellice. Zaten belliceden sonrası çok can yakıcı geliyor. Beli ince, yorgun bir serçe. Çok tatlı değil mi? Sen de seçsene dedim ama ne? Onu bilmiyoruz, daha yazmadım.
Şu an yavaş yavaş çıkmaya başlıyor bir şeyler.
Evet. Bir de dedim ki nickname Rüzgar dedi ki
<laughs> O nasıl bize kod adı?
Gördüm seni o gece çarpıp durur delice. Bu arada arkadaşlar mesela bunun yani birisine ulaşır elbet. Böyle bizimle çalışmak falan isteyen olursa hani ben beste yapıyorum ya da elektronik olarak bunu yapabiliriz, stüdyomuz var falan diyenler olursa da Instagram'dan ulaşabilirler. Açığız bu tür işbirliklerine, haberiniz olsun yani.
Şimdi bir de ben de buraya yazdım ama benimkiler biraz rap'e daha çok uygun olduğu için.
Evet, rap'e çok yatkın ve daha böyle ağır, ağır derken yoğun duygular var.
Şimdi tam gecenin köründe bir hasret doldu yüreğimde yazdım. Fakat buraya şimdi tam gecenin köründe şarkısı olduğu için onu benzemesini istediğimiz için başka şekillerde yazacağız.
Ona benzemesin istedim.
Bir de seviyor sevmiyor oyununda harcanan tüm papatyalar diye bir kelimemize bakalım nereye gelecek ya da gelecek mi?
Yani oradan buraya da geçebilir.
Olabilir. Şimdi bizim aklımızdaki olan düşünce hem rap hem slow bir tarz birleşsin istiyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Bu bizim için güzel bir ön adım olsun. Güzel de bir kayıt olsun. Şu an gidişatımız bu yönde.
Ay. <laughs> Bence güzel gidiyor. Daha yeni başladı bu arada.
Bence de güzel gidiyor. Daha yani arkadaşlar şu anki olan olayların hepsi yarım saat içerisinde olmuş olan olaylar.
Hepsi anlık.
Hiç planlamadık. Sadece eski dosyalarda sesleri dinliyorduk ve arkadaşımın yaptığı beat çıkınca karşımıza hadi yazalım mı yazalım dedik, başladık.
Ağlama anne.
Yani hala geliyor ilhamlar.
Evet, hala. Çok güzel şeyler var çünkü. Kalbim sanki yanan bir hane mesela. Halimi sakın sorma sen, yoksa kızar annem. Arkadaşlar gerçekten mamacita ya.
<laughs>
<laughs> Yani o yüzden bilmiyorum yani şu an çok duygulandım açıkçası. Ya bizim aslında size daha büyük sürprizlerimiz var.
2025'i bekleyin diyoruz sadece.
2025'te bilmiyorum. Bu bir anı ve çalışma videosudur. Tabii ki de başka bir kanala atmak isterdik. Ama Eda Boğatemur hesabında çok olduğu için galiba oraya atacağız.
Büyük ihtimal.
En azından inşallah Eda Boğatemur ASMR diye yazmıyordur. Direkt Eda Boğatemur herhalde.
Bilmiyorum, ona bakarız.
O önemli benim için. En nefret ettiğim şeylerden biri de ASMR gibi şeyler çekip ondan sonra böyle farklı içerikler üretmek. Ama çünkü başka kanal açmak yani çok zor ve 1000 abone bekliyorsun.
Aynen.
O çok zor. Şu an 3000 abone olduk.
Ya benim de YouTube kanalım yok olsa hani benimkini atardık derdim ama benim yok.
Evet. Yani eğer destek olursanız bir YouTube kanalı açalım.
Şarkı söylemek amaçlı. Vlog için de olabilir. Çünkü siz ASMR olsun, ASMR olsun diyorsunuz. Ama unutmayın ki herkesin bir hayali vardır. Bu benim tam olarak hayalim değil ama böyle bir şeyde bence olmamız gerekiyor. Çünkü bu konuda çok yetenekli olduğumuzu düşünüyorum.
Ben de açıkçası çünkü şu anki
Gerçekten. Berbat sözler arkadaşlar. Yani şimdi biz edebiyat okuduk, lehçe okuduk biz. Ve bu yüzden zaten bu konuda iyi olmamız normal. Yani ben kitap çıkardım zaten.
Ben daha çıkaramadım.
Yani böyle insanları bence desteklemeniz daha mantıklı. Yani Türk gençliği olarak gerçekten diyorum bunu. Bu tür şeyleri desteklemeniz lazım ki birazcık hype yapalım yani. Bu önemli.
Yani Türkçe dedikten sonra da hype demen biraz manidar oldu.
O biraz YouTuber ağzı oldu. O yüzden bilmiyorum. Yani şimdilik bu kadar.
Yani şimdi şöyle bir durum da var. Hani şarkı yazıyoruz, kendi şarkımız olsun falan. Tabii bunlar olacak. Ama mesela coverlar da gelebilir. İstediğiniz, beğendiğiniz şarkıları bizden duymak istediğiniz şeyler varsa onları da söyleyebiliriz.
Evet. Yani onu da söyleyebiliriz. Ve mesela birazdan TikTok canlı yayını açacağız. Şu an dınk etti.
Olabilir. Mesela bazı şarkıları değiştirip farklı tonlarda söyleyebiliriz. Yani gibi gibi.
Evet. İngilizce yazabiliriz. Türkçe olan şarkıları falan. Oh, aklıma geldi.
Onlara girişmeyelim. Daha çok hani fonunu değiştirerek, hani hareketlileri yavaşlatarak ya da yavaş olanları hareketlendirerek gibi gibi.
Ha. Yani çok şey var. Hadi bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Hadi bakalım. Bekliyorum sizi. O elleriniz dert görmesin. Hadi bakalım. ASMR atmam ha. Bak gerçekten atmam, uyuyamazsınız. <laughs> Hadi öpüyorum sizi. Bay bay.